Mourinho'nun da ilk derbisi olacak bu Türkiye'de.
Evet.
Ee, Kasımpaşa maçından sonra benim için sadece bir maç dedi. Çok sakindi. Bu maçları oynamaya çok alışkın. Nasıl bir Mourinho bekliyorsunuz? Böyle bir onun e, ezeli rakiplerine karşı oynadığı maçlarda hele hele maçı kazanırsa bazı hareketlerini ya da sataşmalarını görüyoruz. Öyle bir şey bekliyor musunuz hocam?
Daha önce ne, ne, yani bir insanın fıtratı değişir mi yani?
Değişmez herhalde.
Değişmez. Herhalde değil, değişmez. Şimdi derler ki ben çok değiştim. İnsanoğlu değişmez. Onun için bizim bir atasözümüz vardır. Bu çok doğru bir atasözdür. İnsanlar bunu çok... Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Olur mu öyle şey? Öyle öyledir. Öyledir. <clears throat> Ne değişir insanda? Giyimin, zamanla giyim kuşamın, statün değişir. Anladın mı? Hı hı. Statün değişir. Yani daha çok para kazanırsın. Hayat standartın değişir. Hayat standartın değişirse, değişince kıyafetin değişir. Oturduğun araba değişir, oturduğun semt değişir. Kendin daha fazla elit ortamlarda takıldığın için dilini, dilin değişir. Anladın mı? Daha kaba adamsan daha kibar adama evrilirsin. Böyle şeyler değişir. Fakat genetik kodlaman değişmez. Mesela ben yedi yaşında Karagümrük'ün, <laughs> Karagümrük'teki okuduğum okulun en geveze adamıydım. Hala öyleyim. <laughs> Anladın mı? Benim gevezeliğim hiç değişmedi. <clears throat> Ben bağıra çağıra konuşurdum çocukluğumdan beri. Hararetli bir tiptim. Hala öyleyim. Futbolcuyken de öyleydim. Boyuna kart görürdüm falan filan. Değişmiyor temel özellikler. Yani temel bir karakter yapım var. Mesela inatçıyım. Hiç değişmedi o. Hiç. Dur yaşım ilerledi. Şöyle olayım daha mı? Yok, inatçıyım. Çocukken de dayak yerdim. Acımadı ki derdim. Bir daha döverlerdi beni. <laughs> Anladın mı? İnat. Hala öyleyim. Yani insanın temel özellikleri değişmez. Anladın mı? Ben okudum, geliştim. Bilgi, bilgin artar. Ama sendeki fıtrattan senin olduğun karakterin değişmez. Bu anladın mı? Hı hı. Ben çocukken çok çok inatçı, agresif biriydim. Sonra otuz yaşından sonra süt dikmiş kedi gibi bir adam oldum. Yok, olmaz o. <laughs> Öyle bir şey olmaz. Ben kendime bakıyorum. altmış yaşımı geçtim. Hala on beş yaşındaki adam huylarım devam ediyor. Hala. Hatta beğenmediğim birçok huyum hala devam ediyor. Değişmez o. Onun için de Mourinho öyle değişmez. Yani Mourinho o dediğin maçlarda, o büyük başka ülkelerde büyük derbilerde oynadığında, kazandığında ne yapıyorsa aynısını yapar. Şovunu yapar. Anlatabiliyor muyum? E, yenilirse ne yapıyor o zamanlar? Mesela orada İngiltere'de bir derbi kaybettiğinde ne yapar? Ya da büyük bir e, finali kaybedince ne yapar? Ya hakeme çatar, değil mi? Bir şey oluyor.
Tabii tabii değişiyor aynen.
Bir oradan eğer bir ona Onun bir elinde veri, illa bir yerden bir şey bulup bir şey yapar. Ya da hiç beklemediği bir şey yapar insanların. Çok olgun karşılar. Mourinho bu, öngörülemez. Yani öngörülemez bir durumu var. Dolayısıyla bakacağız ama maçı Fenerbahçe kazanırsa hafta boyunca Mourinho şovları izlersin.
Mourinho şovları izleyeceğiz.
<laughs> Yani bu böyledir yani. Öbür türlü olursa da bu mağlubiyeti, yani eğer tersi olursa işte Fener, maçı kaybederse, derbiyi kaybederse Mourinho tedavileri görürüz. İşte oradan bir bahane çıkarabilir. Oyuncuların bundan çok etkilenmemesi için Fener taraftarının tekrar bu maraton evet kazandık, puan farkı yenilirse beşe çıkıyor ya. Bu beş puanın daha bu altıncı haftada büyük bir şey olmadığını ustalıkla, o kendi diliyle, ikna kabiliyetiyle bunları yapıyor.
Evet.
Zaten bu işleri yaptığı için de büyük, ya büyük hoca zaten böyle olunuyor kardeşim. İnsanlar zannediyor ki korkunç bir futbol bilgisi var Mourinho'nun. E, yani öyle zannediyor insan ya da teknik direktörün öyle zannediyorlar. Bu adam çok güzel hücum setleri çiziyor. Onun için büyük antrenör. Olur mu öyle şey? Bir insanın büyük antrenör, iyi antrenör olması için söylüyorum defalarca. Birçok birçok özelliği olması lazım. Teknik, taktik, idman, hoca, psikolog, motivatör. Bütün bu özelliklerin, yani daha doğrusu liderlik vasfı olan bir adam olması lazım. Pısırık, içine kaçmış, ses tonu çok düşük, çok sakin bir adamın çok büyük antrenör olma ihtimali yüzde birdir. Korkunç futbol bilgisi olsa bile. Mesela ben Alex de Souza'dan futbol bilgisinin daha üstün adam olacağına inanmıyorum. Yalamış yutmuş futbolu. İyi antrenör olurmuş şüphelerim var. Yani büyük antrenör olurmuş şüphelerim var. Antrenör olmuş zaten.
Evet.
İşte geldi şimdi Antalyaspor çalışıyor. Büyük antrenör olurmuş şüphelerim var. Niye? Futbolu bilmediğim için. Ben iddia ediyorum. Herkesten fazla futbolu biliyor. Herkesten. Hacı da olamadı.
Evet Hacı. Olmadı.
Olamadı. Neden? Başka özellikleri adamın antrenör olmaya yetmiyor. Yetmez. Çok agresif, kontrolü kaybediyor. Alex de tam tersi. Çok şey.
Sakin.
Evet, gol oluyor kenarda görüyor musun? Antalya gol atıyor falan böyle.
Aykut Kocaman'a benziyor sevinçleri. Aykut Kocaman da öyle çok fazla tepki vermezdi ya.
Şey yani. Birbirlerini çok severler ya ondan belki.
Evet. <laughs>
<laughs> Anlatamıyorum. Yani sadece futbol bilmek yetmez. Mourinho futbol bilgisinin dışında insan iletişimi. Hangi futbolcuyla çalışsa adamı methediyor. Hele bir İtalya'da bir futbolcuyla ayrıldılar biliyor musun? otuz yıllık karı koca öyle ayrılmaz. Hatırlıyor musun? Hasan kim diyor o şey?
Evet, videosu vardı. Zanetti.
Zanetti ile ağlıyor herif hüngür hüngür Mourinho'ya sarılmış ağlıyorlar birbirlerine.
Inter'den ayrılırken evet. Evet evet. E Zalewski de hocam Mourinho'yu severdi. Bu Galatasaray'la adı geçen oyuncu, sol bek.
Evet. E, tamam işte. E Maximin işte.
Herkes sever çalışınca.
Geçen gün röportaj verdi Alem Maximin.
E tabi. Evet.
Ne diyor?
İnsan diyor, yani büyük hocaydı zaten, onunla çalıştım çok mutluyum. İnsan ilişkileri muhteşem diyor. Artık diyor, herkes diyor, oynayan oynayan bak oynayan oynamayan herkesle ilişkileri muhteşem diyor. İşte bunları bazı hocalar vardır. Takımında oynatacağı oyunculara odaklanır biliyor musun? Öbürleri gariban gibi kalır. İşte bu da bir hoca eksikliğidir. Şimdi bütün bunların içinde barındıran bir adam olmasa zaten Jose Mourinho bu ismi yapmazdı, bu kariyeri yapamazdı. Bu başarıları elde edemezdi. Yoksa öyle futbolu yalamış yutmuş adam falan filan. Kaç tane öyle adam var ya? Ya da onun kadar yok mu yani bu işi bir? Ben eski futbolcuların tamamının, eski ünlü oyuncuların tamamının, hatta birçoğu futbol oyun bilgi olarak Mourinho'nun üstündedir. Ama hiçbiri Mourinho'ya kadar büyük antrenör olamaz. Çünkü idare ve sevk, beyin var adamda. Basını yönetiyor, manipülasyon ustası. <laughs> Anladın mı? Bütün bunlar antrenörde olması gereken bir şey. Öyle değil mi? Gerek usta bir yalancı olacaksın.
Kesinlikle. Tabii bazen yalan söyleyeceksin.
Tabii bazen mi? Tabii ki. Bazen mi?
Çoğu zaman.
Çoğu zaman yalan söyleyeceksin. Antrenörler, büyük antrenörler böyle olur. Basını, basını eline alacaksın. Bahane üretme merkezi olacaksın. Bahane, güzel bahane üretemiyorsa bir hoca zaten hocalık ömrü kısa sürer, her gittiği yerden çabuk kovulur. Bahane üretme, bak Türk antrenörleri orada o konuda bir numaradır dünyada. Mesela bahane üretme konusunda bizim Türk antrenörlerinin üstüne ne İngiliz antrenör çıkar ne Alman antrenör çıkar. Hava soğuktu, saha kötüydü, yağmur yağdı, iki gün az dinlendik, çok dinlenemedik, kıl oldu, yün oldu, tüy oldu. <laughs> Anladın? Türk antrenörü böyledir. Bakın hemen görün maçlar bitince dinleyin Türk antrenörleri. Hakem çalmadı da yaktı da oyuncu elini göremedi de. Üç gün önce şöyle oldu, paralar ödenmedi, oraya döndük falan filan. Üç saat yolculuk yaptık, trenden indik, vapura bindik. Oyuncularım kendinde değil. Allah Allah! Bitmek bilmez Türk antrenörün bahanesi. Anladın mı? Bu <laughs> Ama e, ne kadar bahane üretirsen ora, üret, kötü antrenör olursan sonun belli. Kovulacaksın. <laughs> Yani evet. Sonunda kovulacaksın. O, o bahaneler seni bir süre daha... Sen üç maaş daha fazla alırsın. Üç ay daha tutarlar seni. Bahaneleri güzel üretirsen üç ay daha fazla maaş alırsın. Ondan sonra kovulacaksın. İşi bilmek <laughs> lazım da yani, anladın mı?
Tabii.
Bütün bunların yanında her şeyi bilmek lazım. Yoksa kovulacaksın. Ne kadar sallarsan salla bahaneyi yine kovulacaksın. <laughs>
Peki hocam de
Ya niye gülüyorsunuz siz arkadakiler ya? Yani ne kadar sallarsan salla bahaneyi, bahane sallanmıyor mu?
sallarsan falan dediniz ya. İşte
Sallıyor adam, bahane sallıyor. Siz, bunlar niye gülüyor hala?
biraz şeyler.
<laughs> Gülüyor hala bunlar ya.
Hala işleri biraz pis ya hocam.
Aa, aa.
Sallamak mallamak neyse.
Sen de tertemizsin he. Ben bu uyuz olurum ben.
Yani birinde çok temiz oldum savunamaz.
Sen bu Fredcan'ı zehirliyor musun abi? İkide bir hasta diyor bu adam. Bu adamla ben iki sene program yaptım Fredcan'la.
Değil mi?
Nezle olmadı. Sen piyasaya çıktın, adam her hafta hasta yani. Herifi zehirliyor musunuz?
Bilmiyorum artık.
Yemeğine bir şey mi koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum. Öğrenmek lazım.
Her neyse ben böyle bir Mourinho görürüz biz.
Evet.
Peki hocam derbide şey ne olur?
Biz evet derbiye
Fenerbahçe ve Galatasaray'dan en kritik oyuncu bir isim seçseniz kimler olur?
Oo. Ya bunlar anlıyorum bak. Maxican seni de anlıyorum. Sen de haklısın. Nasrettin Hoca gibi. Değil mi? O fıkrası güzel değil mi Nasrettin Hoca?
Hangisi?
Suç, suçluya kadı olmuş ya. Nasrettin Hoca'yı kadı yapmışlar.
Hı hı.
Suçluyu konuşmuş konuşmuş haklısın demiş. Suçladığı adama yani mağdura sormuşlar. Onlar mağdura demiş ki sen de haklısın demiş. Oradan biri çıkmış <laughs> demiş ki ya hocam hem mağdura haklısın diyorsun hem mağdur edene haklı diyorsun demiş. Aa, doğru vallahi sen de haklısın. <laughs> Herkes, anladın mı? Sen de haklısın. Çünkü böyle bir durum var şimdi. Bu maçın öne çıkan adamı kim olabilir? Herkes de mecburen.
E soruluyor, merak ediliyor.
Tabii ki işte, işte, işte diyorum ya haklısın. Şimdi soru sorulan ben ve benim gibi kuzular, kuzu gibi artık biz buna cevap vermek zorundayız. Bir tane adam buluyoruz. Şimdi halbuki ne alaka? Şimdi bu sorunun cevabı olur mu? Maçta ön plana kim çıkar? <laughs> Ne bileyim ben. Cem, Cem Yılmaz'ın öyle bir şeyi vardı biliyor musun? Ne bileyim ben. Evet, ne bileyim ben. Ha, ne bileyim ben. Dakika bir penaltı oldu. Muslera kurtardı. O penaltıyı kurtardı. on dakika sonra Galatasaray gol attı ve o maçı da kim ön plana çıktı?
Eh tabii canım, her şey değişiyor.
Muslera. Ne, ne bileyim yani şimdi <laughs> sen bana birini söyle diyorsun. Yani yirmi iki tane adamdan bir kişi ya da yirmi ikisi de bir şey yapamadı biliyor musun? Son on dakika kala <clears throat> Okan Buruk, Mourinho birini soktu. Golü attı. Ön plana o adam çıkacak. Girdi golü attı. <clears throat> Ne bileyim ben şimdi. Yani yani Galatasaray'a kim sıkıntı çıkarır dersen hani evet.
Fred mi?
Tadic. Tadic bence.
Tabii ki.
<clears throat> Fenerbahçe'de Tadic sıkıntı çıkarır. Şeye, Galatasaray'a.
Hı hı.
Fenerbahçe'de sıkıntı çıkarır. Yani Tadic çıkarır derken tek başına tabii demiyorum.
Tabii.
Maximin gününde olursa o etkili çalımları eğer mesela Kaan Ayhan büyük ihtimalle karşısında olacak. Kaan Ayhan o çalımlara iyi direnirse, çok fazla arkasına kaçırmazsa, anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir durum var ama eğer karşısında kalamazsa, bol bol çalım yerse, eksilirse Maximin oyuna çok etki eder. <clears throat> Tadic topu ayağına alıp hele döndüğü an, yüzünü döndüğü an, sahayı karşısına aldığı an on sekiz içinde her an herkese bir pas geçirebilir. Bir top aktarabilir. Topu iyi saklayan bir oyuncu. Bunlar olur. Fred. Mesela derbilerde Fred Mesela Trabzon maçı geliyor aklıma. İki tane gol atıyor.
Evet.
Trabzon deplasmanında. Mesela gol bekleyemiyorsun. Mesela iki hafta önce Rize'de hat-trick yapıyor. Şimdi anladın mı? Böyle bir de enteresan bir özelliği var. Herkes Fred'de gol atmaz falan zannederken birdenbire hani derbide bir anda abi gol atmış bir oyuncu olabilir. Çok oyuncu var. Ha Galatasaray'da bana sorarsan benim aklıma üç kişi geliyor şu anda.
Hı hı.
Üç kişi. Bir, Muslera. Çok başarılı bir performans sergileyip derbinin sonucuna etki edebilir.
Hı hı.
Ki öyle maçları vardır onun. Muslera'nın öyle derbi maçları vardır.
Tabii.
İki, tabii ki Osimhen. Fenerbahçe'nin maçın tamamında da olmasa bölüm bölüm seyircisinin baskısıyla, tezahüratlarıyla, o, o itelemeyle bir şey oynayacaktır. Üstün oynayacaktır. Kapatacaktır Galatasaray'ı. Dönem dönem. Oralarda Galatasaray'ın en büyük silahı Osimhen ve Barış Alper olacak. Zaten buna yatkın oyuncular. Ani kontrataklar meşhur sizin geçiş oyunlarınız. Sizin diyorum yani yeni neslin transition geçiş.
Transition, evet.
Transition geçişler için <laughs> çok ideal iki oyuncusu var Galatasaray'ın hücum hattında. Osimhen ve Barış Alper. Değil mi? Şimdi bunlar iyi etkili kontraya çıkıp bunların önüne Fener defansının arkasına kontrollü, ölçülü paslar atıldığında bu ikisi hakikaten çok etkili olabilirler. Korkunç bir hasar verebilirler Fenerbahçe'ye. İşte bunlar etkili olabilir. Yani Galatasaray'da üç isim geliyor aklıma. Barış Alper, Osimhen ve kaleci Muslera. Fenerbahçe'de dediğim gibi Tadic, Fred ve Maximin.
Maximin.
Maximin. Yani bu üçlü. Bu ama
Tabii canım, müneccim değiliz yoksa nereden bilebiliriz?
hiç, hesa hiç hesaba katmıyoruz Gabriel Sara.
<laughs>
Değil mi?
Bir anda çıkar atar golü.
Evet, uzaktan bir şutla. Değil mi? Ya da sürpriz bir koşuyla.
Tabii.
Yunus Akgül. Mesela böyle. Evet. Bu tarafta mesela İsmail Yüksek. Bir bakarsın o kadar mücadelesinin yanında gitmiş bir tane de kafa golü atmış. Gidiyor çünkü zorlayan bir adam.
Evet.
Aa dersin. Mesela Galatasaray Fener maçlarında Selçuk Şahin diye bir oyuncusu vardı Fenerbahçe'nin değil mi? Selçuk Şahin. on sene mi on bir sene mi ne oynadı Fenerbahçe'de?
Evet.
Millete sorsan yetenek fukarası. Yani yetenek fakiri, düz bir oyuncu ama on sene oynadı. Bir ton derbi golü var biliyorsun değil mi? Bir ton. Derbilerde bir ton golü atardı. Uzaktan vurur, gol olur. Kornerden bir gelir tık bir bakarsın ön direkte kafayı vurmuş Selçuk Şahin, Selçuk Şahin. Derbilerde ön plana çıkardı. Yani ismiyle çıkardığı ses <laughs> çok ayrı ayrı bir şey. Ha, bugün bile mesela Fenerbahçe taraftarına geçmiş on beş yirmi sene öncesinden İyi beş, on, on beş, yirmi futbolcu söylesen içinde Selçuk Şahin diyen çıkmaz. Değil mi? Yani ama derbilerde hep ön plana çıkan bir oyuncu oldu.
Tabii.
Öyle yani bilmiyoruz burada ne olur. Onun için sorun için diyorum. Yani sorun tamam, klasik bir soru. Cevaplar da pıt pıt geliyor. O yapabilir, bu yapabilir. Falcı olmak lazım.
E tabii.
Çünkü bunlar <laughs> nihayetinde iki tane büyük takım var. Ve büyük takımın büyük oyuncuları olur zaten. Bu büyük oyuncuların her an her şeyi yapabilecek oyuncular bunlar. Yani Kaan Ayhan'dan kafa golü görebilirsin mesela. Çok yapıyor o işleri. Mert Müldür'den bir anda o sağ taraftan bir hop bir gelmiş bakmışın gol yaptırmış ya da kendi gol yapmış. Yani değil mi? Kaç maçta olur? O derbide olur, denk gelir. O bilinmez bir şey.
Tabii.
Genel anlamları da ben bakıyorum şartlara. Onun için ben Fener kazanır dedim. Bir, Fenerbahçeli olduğum için. İki, Fenerbahçe'nin kadrosunu, şu andaki kadrosunu Galatasaray'ın şu andaki kadrosu, maça çıkacak kadrosundan daha daha kaliteli buluyorum. Daha iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Üç, stat avantajı, saha avantajı, seyirci avantajını düşünüyorum. Bu üç veriye bakınca Fenerbahçe kazanır diyorum. Yeterli mi bu veriler? Futbol maçı için yeterli ama kesin diye olamaz. Öyle bir şey olmaz yani.
Sahada her şey olabilir.
Tabii ki yani sonra sonuçta karşında da yani Fenerbahçe'nin karşısındaki rakip Fenerbahçe'nin öyle altında falan değil ama şartlar bugün için. Mesela ben Fenerbahçe en son on kişiyle yendi ya işte en son derbi diyorum.
Evet.
O derbide maçtan önce bana söylediğinde ben Fenerbahçe kazanır diyemedim. Diyemedim. Hatta büyük ihtimalle kalp kırıcı bir galibiyet olacak dedim. Şartlara bir baktım. Hele onuncu dakikada on ikinci dakikada atıldı ya Djiku. on kişi kaldı Fener. Hey! Dedim bu maç seksen dakika bitmez. Seyirci, ambiyans. Maç berabere bitse Galatasaray tur atacak. Her şey hazırlanmış. Şimdi bu atmosferde Fenerbahçe kazanır maçtan önce demek tamamen bir şey. Ne o? Şövalyelik. Don Kişot gibi. Kazanır. Ben demiştim.